Bir kararda, bir düğümde karar alacağımız zaman eğer bu ahiretimizi kaybetmeyi veya ahiretimizi riske sokmayı sağlayan bir karar ama bize dünyevi çok menfaat sağlıyor. Yani düğümün bir ucunda ahireti, bir ucunda dünyayı görebiliyoruz. Cenab-ı Hak bizi yol ayrımına getirmiş gibidir. Kararını ona göre ver diye. Ya şimdilik ahiret kaçmıyor ya, şurada dursun. Ama bu gelen balık büyük. Biz dünyayı tercih edelim. Kararımızı dünyadan yana verelim dediğimizde bunlardan yapa yapa, yapa yapa dünyayı daha sevimli bulduğumuz bir yaşam tarzına bürünüyoruz. Bir kimse dünyayı daha sevimli bulduğu bir anlayışa, ki bu kararları yukarıdan aşağı böyle Excel dosyasında gibi sıralandığında, yani Cenab-ı Hak böyle önümüze vur. Kaç tane karar almış dünya hayatı boyunca? Atıyorum bir milyon beş yüz tane, belki daha fazladır. Bu kararlarda Cenab-ı Hak hep kendisiyle dünya arasında, kendi çağrısıyla, kendi davetiyle şeytanın alternatif daveti arasında kaldığımızdaki